Merhaba arkadaşlar, yeni alımlarımızla birlikte başlıyoruz. BOĞAZİÇİ Üniversitesi Rektörlüğü'nden 657 sayılı 4B Sözleşmeli Personel Alım İlanı yayınlandı. Üniversitemiz birimlerinde 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun 4. maddesinin B fıkrasına ve 1978 tarihli 7 Taksim 15.754 sayılı Bakanlar Kurulu kararı ile yürürlüğe konulan sözleşmeli personel çalıştırılmasına ilişkin esaslarda değişiklik yapılmasına dair esasların ek ikinci maddesinin B fıkrası uyarınca istihdam edilmek üzere 2020 KPSS B grubu puanı esas alınmak suretiyle 10 sözleşmeli personel alınacaktır. 8 adet büro personeli, 2 adet destek personeli şoför olarak arkadaşlar alımlar. Büro personeli başvurularında ortaöğretim kurumlarının bilgisayar muhasebe dalından mezun olmak, ilanın resmi gazetede yayımlandığı tarihten önce alınmış olan SPSS ile veri analizi geliştirme ve uyum eğitimi en az 80 saat. Muhasebe web tabanlı program kullanma geliştirme ve uyum eğitimi, maliyet ve yönetim muhasebesi geliştirme ve uyum eğitimi ile yazılım tabanlı muhasebe geliştirme ve uyum eğitimi sertifikalarına sahip olmak ve P94 KPSS P94 puanının olması gerekiyor arkadaşlar. Görev yeri Strateji Geliştirme Daire Başkanlığı. Yine büro personeli bir kişi herhangi bir lisans, yani 4 yıllık bir üniversiteden mezun olmak. Herhangi bir 4 yıllık bir üniversite. İlanın resmi gazetede yayımlandığı tarihten önce alınmış olan personel bordro ve özlük işleri eğitimi, özlük ve bordrolama işlemleri geliştirme ve uyum eğitimi, maliyet ve yönetim muhasebesi geliştirme ve uyum eğitimi, SPSS ile veri analizi geliştirme ve uyum eğitimi ile kuramsal iletişim geliştirme ve uyum eğitimi sertifikalarına sahip olmak, P3 puanına sahip olmak, görev yeri personel daire başkanlığı, yine bir büro personeli herhangi bir ön lisans mezunu olmak, ilanın resmi gazetede yayımlandığı tarihten önce alınmış olan dosyalama ve arşivleme geliştirme ve uyum eğitimi, özlük ve bordrolama işlemleri geliştirme ve uyum eğitimi, personel bordro ve özlük işleri eğitimi, SPSS ile veri analizi geliştirme ve uyum eğitimi ile bilgisayarda doküman hazırlama sertifikalarına sahip olmak, görev yeri personel daire başkanlığı ve KPSS P93 puanının olması gerekiyor. Yine bir büro yönetimi P3 puanı isteniyor. Yine herhangi bir lisans mezunu olmak, ilanın resmi gazetede yayımlandığı tarihten önce alınmış olan insan kaynakları eleman geliştirme ve uyum eğitimi, Kalite yönetim sistemleri geliştirme ve uyum eğitimi, bilgi ve belge yönetimi SPSS ile veri analizi geliştirme ve uyum eğitimi en az 80 saat ile MEB onaylı dosyalama ve arşivleme geliştirme ve uyum eğitimi sertifikasına sahip olmak. Yine bir büro personeli bir kişi herhangi bir lisans mezunu. Bu da Sağlık, Kültür ve Spor Daire Başkanlığı'nda görev yaptırılacak. P3 puanının olması gerekiyor. İlanın resmi gazetede yayımlandığı tarihten önce alınmış olan aile danışmanlığı. 450 saatlik arkadaşlar, teorik ve uygulama olarak en az 450 saatlik ve bilişsel davranışçı terapi eğitimi sertifikalarına sahip olmak, belgelendirmek kaydıyla gelişimsel tarama testiyle kısa süreli çözüm odaklı danışmanlık yaklaşımının eğitimini almış olmak gerekiyor. Yine bir büro personeli, bu da arkadaşlar aynı şekilde sosyal hizmet programı ön lisans mezunu olmak. İlanın resmi gazetede yayımlandığı tarihten önce alınmış olan problem çözme teknikleri geliştirme ve uyum eğitimi, performans değerlendirme, geliştirme ve uyum eğitimi, sosyal ve beşeri yetkinlikleriyle sosyal hayatta iletişim sertifikalarına sahip olmak ve P3 puanına, P93 puanına sahip olmak, bir büro personeli herhangi bir lisans mezunu olmak, P3 puanına sahip olmak ve Bilgi İşlem Daire Başkanlığı'nda çalıştırılmak üzere alınıyor arkadaşlar. Yine bir büro personeli, bu da lisans mezunu, P3 puanlı olması gerekiyor. Sağlık, Kültür ve Spor Daire Başkanlığı'nda çalıştırılacak. Destek personeli şoför arkadaşlar, bir kişi İdari ve Mali İşler Daire Başkanlığı'nda çalıştırılacak. P94 puan olması gerekiyor. Bakın yine bir destek personeli aynı P94, özellikler aynı. Ortaöğretim kurumlarından mezun olmak, ilanın resmi gazetede yayımlandığı tarihten önce alınmış olan D, Diyarbakır'ın D'si sürücü belgesine sahip olmak, SRC2, SRC4, SRC5 ve psikoteknik belgesine, şehir içi toplu ulaşım taksi sürücülerine yönelik geliştirme uyum eğitimiyle MEB onaylı kuramsal iletişim ve geliştirme uyum sertifikasına sahip olmak gerekiyor. İkincisinde de arkadaşlar B sınıfı yine ortaöğretim mezunu olmak, B sınıf sürücü belgesine sahip olmak, en az 10 yıllık deneyime sahip olmak, sürücü belgesinin en az 10 yıllık olması gerekiyor. Şimdi müracaatlar ne zaman başlıyor? Bakın başvuru başlangıç tarihi yarın. Yani pardon yarın diyorum. 21.01.2022. 21 Ocak 2022'de başvurular başladı. Son başvuru tarihi 4 Şubat 2022 mesai bitimine kadar. Düşünen arkadaşlarıma şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Müracaatlar nereye yapılacak? Bakın fotoğraflı başvuru belgesi üniversitenin web sayfasından alınacağını bildiriyor arkadaşlar burada. Şahsen Bakın, üniversitemiz genel sekreterliğine şahsen müracaat etmeleri gerekmektedir diyor. Posta ile yapılan müracaatlar kabul edilmeyecektir diyor. Bunun dışındaki diğer detayları linke atıyorum ben videonun altına, oradan bakıp müracaat edebilirsiniz. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Sevgiyle kalın.